Evet arkadaşlar, Kızılderili modelimiz çadırımız. İçi tam bu şekildedir. Yaklaşık 11 metrekare alana hitap etmektedir. Japon sobamız, aygazımız, masamız, sandalyemiz, yatak süngerlerimiz. Bunların hepsini araştıra araştıra diğer YouTuber arkadaşlardan, Atik ailesinden, Çadırı Life Tents'ten aldım Ankara'dan. Bunların hepsiyle alakalı videolar, bilgilendirmeler yapacağım hepinize. Bu ilk kurulumumuzdu. İnşallah daha güzel, daha iyi videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.